Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Hyundai Elantra E S P kaplini değişimi yapacağım. Arkadaşlar bu E S P kaplini Hyundai Kia grubunda kronik bir problem. Arkadaşlar bu kaplin E S P'nin içinde yer alıyor ve direksiyondan verdiğimiz hareketi E S P motoru sağa dönüyorum, sola dönüyorum sinyalini alıyor. Aslında E S P'yi korumak için direksiyondan verdiğimiz hareketi araya yumuşak plastik bir malzeme kullanmışlar. Bu malzeme tabi zamanla aşınmakta ve özelliğini yitirmekte. Ee, daha büyük probleme yol açmamak için yaptıkları bu tasarım başlarına bela olmuş. Arkadaşlar bu parçayı servisten aldım. sekiz T L bir fiyatı vardı. iki tane aldım. on altı T L verip çıktım. Bakalım inşallah sekiz liralık bir parça için bin liralık işçilik isteniyor. Biz bunu kendimiz yapacağız. Şu kapağı söküyoruz önce arkadaşlar. Sonra şuradaki cıvataları, iki cıvatayı söküyoruz. Ve bir de şurada aşağıdaki cıvatayı. Bunları söküyoruz. Cıvataları söktükten sonra alt kapağımızı çıkarıyoruz. Arkadaşlar sinyal konnektörlerini de sökeceksiniz yerlerinden. Konnektörleri boşa çıkaracağız. Arkadaşlar direksiyonun soketlerini çıkardıktan sonra şu ve şurada iki cıvata, bir de arkada iki cıvatayı çıkarıyoruz. Arkadaşlar öndeki iki cıvatayı aldıktan sonra, şuradan geçen cıvataları aldıktan sonra direksiyonu bu şekilde çıkarabilirsiniz. Daha rahat çalışmak için takdir sizin. Direksiyonun altındaki E P S kutusunun konnektörlerini çıkartıyoruz. İki cıvatası var. Onu da söküyoruz. Rahat iş yapabilmek için. Arkadaşlar şu arkadaki tek cıvata, onu sökeceğiz. Ama beni bitirdi. Beni öldürdü o cıvata. Çok sert sıkılmış bir cıvataymışım.
Doların da bebeğiyle oynamış sanmış herhalde. Konuyu değiştirdim.
Yerinden bu cıvatayı çıkarttık. Bu cıvata ama çok zor çıkıyormuş. Şimdi şuradaki E P S motorunun şu siyah cıvatalarını sökeceğiz. Arkadaşlar parça şuradan çıktı. İnanılmaz parçalanmış zaten. Yeni orijinal parçamız. sekiz T L'ye almıştık orijinal parçayı. Bunu şu yerine oturtuyoruz. Sonra da E P S motorumuzu buraya oturtuyoruz. Bu şekilde tekrar montajı sıkıyoruz. Arkadaşlar tekrar yerine oturtup cıvatamızı geri sıkıyoruz. Arkadaki bu cıvatayı tatlı sertin biraz sertini sıkın. Çok zor söküldü zaten. Gene sert bırakalım. Şimdi kutuyu yerine takıyoruz. Şuradaki yerine. Konnektörlerimizin, E P S kutumuzun konnektörleri tamam. Arkadaşlar sonra geriye kalan konnektörlerimizi, diğer geriye kalan konnektörlerimizi bağlıyoruz. Arkadaşlar montajı tamamladık.
Artık kesinlikle hiçbir ses kalmadı. Gayet güzel oldu. Artık kapaklarımızı kapatıyoruz. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşürüz inşallah.